Ekmek makinesinde kullandığım şu ölçü kabı acaba evde kullanabileceğimiz başka bir ölçüyle eşleşiyor mu? Ona bakacağız. Ee, benim evdeki mutfak terazim beş grama kadar tarttığı için, yani beş gramdan üstünü tartabiliyor. beş gramın altında ben bir denedim ama maalesef tartmadı. En az beş gram tartabiliyor. Biz o yüzden şu şey yapalım. Şu kaşıkla karşılaştıracağız. Tatlı kaşığıyla acaba ne kadar fazla mı az mı? O yüzden önce bir e, ekmek makinesinde bu tarafıyla, küçük tarafıyla iki ölçü yazıyor maya için. Maya gerçekten hafif. Bakalım şekerde de öyle olacak mı bilmiyorum ama şunu bir sıfırlıyorum. Gerçi tartmayacak. E, bu kaşığa boşaltıyorum. Tatlı kaşığına. Evet. Böyle bir kaşık bu ölçüyle aynı. Silmeden biraz fazla diyebiliriz. Dediğim gibi beş gram olmadığı için tartmadı. Ama şöyle yapsak. Şöyle bir saniye. Kasenin ağırlığı yüz on iki gram. yüz on üç. Sadece mayayı koyuyorum. üç gram geliyor. iki kaşık. iki küçük kaşık maya üç grama denk geliyor. Evet, bunu gram olarak da <laughs> ölçebildik. Bunu buraya alıyoruz şimdi. Şimdi şekere bakalım. Şeker acaba nasıl olacak? Ee, şekeri normalde ben bir kaşık koyuyorum. Tatlı ekmek istersem iki kaşık koyuyorum. Mayayı çalıştırmak için şeker çünkü iyi oluyor. Büyük tarafıyla bir kaşık koyuyorum. Bu herhalde bu kaşık için uygun değil. O yüzden bir yemek kaşığıyla gözünüzde canlandırmanız için şöyle yapıyorum. Evet, bu da yaklaşık yine aynı, silmeden biraz fazla şeker. Ha, şuna tekrar bakmadık. Bir saniye. Şimdi bu yüz sekiz gram geldi. yüz on gram pardon. Evet, yüz on gram. on iki gram. Bu büyük tarafı şeker on iki gram geliyor. Bunu da böyle ölçtük. Şimdi tuza bakabiliriz. Tuz yine, e, küçük ölçü tarafıyla bir buçuk ya da damak tadınıza bağlı iki ölçülüyor. Bunu yine bu kaşıkla ölçebiliriz sanırım. Tatlı kaşığıyla. Evet, şöyle baktığınız zaman aslında silmenin biraz fazlası, hafif, tepelemeden de az.
Bu yüz beş gram şu anda. Tuz da beş gram geliyor. Tuz da küçük ölçü kaşığı beş gram geliyor. Sanırım yardımcı oldum. E, yorumunuz, yorumunuz için de teşekkür ediyorum.